Evet, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ayn Rand'ın Hayatın Kaynağı kitabını e, az önce bitirdim ve hemen e, sıcağı sıcağına düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Çok kapsamlı bir inceleme olmayacak. Yani spoiler da vermeyeceğim. Sadece böyle genel hatlarını çizmek istiyorum kitabın. Öncelikle kitabın baskısı uzun yıllar boyunca yoktu. Ben bu kitabı okumak istediğimde internetten araştırdığım zaman işte nadir kitap gibi sitelerde vardı. Ee, ve tabii ki fahiş fiyatlara vardı. Öyle olunca tabii ki kitabı okuyamadım. Hani yıllar boyunca, e, çok uzun yıllar boyunca kitabın basılmasını bekledim. Ve sonunda Pegasus Yayıncılık bastı ve ilk bastıklarında yine fiyatlar acayip e, uçtu. E, o zamanlar kitap fiyatları sanırım belli bir dönem yine bir artış göstermişti. Öyle bir dönemdi. Yani dört yüz lira falan yanılmıyorsam ben ilk baktığım zaman. E, şu an herhalde yüz yetmiş beş lira falan okumak isteyenler varsa. E, benim için bu kitabın başlangıcı, yani yıllardır okumak istediğim bir kitaptı. Ve sonunda e, <laughs> bunu başarmış oldum. O yüzden garip duygular içerisindeyim ben de. E, kitap e, gördüğünüz gibi biraz kalın. dokuz yüz seksen sekiz sayfa. E, yaklaşık yanılmıyorsam bir iki haftada bitirdim kitabı. Yani e, günde ortalama işte böyle her gün böyle elli yüz elli yüz okumaya çalıştım. Çok da bir e, standart tutturamadım ama e, sonunda bitti kitap. E, kitap öncelikle arkadaşlar e, çok güzel, akıcı bir kitap. Yani e, konusundan ziyade e, yaz-, yazarın üslubu çok çok akıcı. Yani kitabı e, bir an önce böyle bitirmek istiyorsunuz ve e, kitabı bitirmek hayatınızın bir anda ilk önceliklerinden biri haline geliyor. Yani dediğim gibi her gün böyle elli yüz elli yüz çok rahat okuyabilirsiniz. Kitap kesinlikle e, sizi sıkmayacaktır. Akıcılık yönünden okuduğum e, en akıcı kitaplardan bir tanesi. E, okuduğum en kalın ikinci kitap olma özelliğini de taşıyor. <laughs> Yani kalın olduğun, e, olması sizi, e, nasıl diyeyim, gözünüzü korkutmasın kitabın. E, tam tersine o kadar sürükleyici ki yani çok daha ince kitapları çok daha uzun sürede bitirdiğimi, hani böyle aylarca, e, rafta beklettiğimi biliyorum. Öyle bir kitap değil. Yani başladığınız zaman kesinlikle bir an önce bitirmek isteyeceksiniz. E, okuma şevkinizi, e, kesinlikle kıracak bir şey yok kitapta. E, benim için de öyleydi. E, kitap aslında, e, insanın, e, yani genel bir, e, tanımlama yapmam gerekirse, en genel hatta çizmem gerekirse insanın egosuyla ilgili bir kitap arkadaşlar. Yani ego, ego, e, kavramına, e, yazarımız Ayn Rand çok farklı bir çerçeveden bakıyor. Çok farklı bir perspektiften bakıyor. E, asıl konu bu. Mimarlık üzerine, e, yani ana karakterimiz Howard Roark.
Mimarlık üzerine çok fazla terim var. Yani asıl e, mimarlık, işte inşaat, bina yapımları tarzı e, kavramlar üzerinden aslında hikaye anlatılıyor. Çünkü herhalde sanırım sanırım e, yazar bunu seçmesini herhalde ya bu anlatmak istediği konuyu en güzel şekilde hani bu sektörde anlatıcı, anlatabileceğini düşünmüş diye tahmin ediyorum. O yüzden bunu seçmiş. Mimarlık hani kişinin kendi tasarladığı, kendi özgün tasarladığı, çizdiği, planladığı şeyler hani binalarla çok daha rahat anlatılabilir. Hani eskiye olan bağlılık, geleneğe bağlılık, yeni fikirler, yeni akımlar gibi. Ee, sanırım bu yüzden seçmiş mimarlık. Tabii başka başka mesleklerde veya farklı kavramlarla da anlatabilirdi ama en uygununun mimarlık olduğunu düşünmüş. Dediğim gibi hani e, çok fazla spoiler vermeyeceğim. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok akıcı bir kitap. E, işte gelenek, geleneklere bağlı olmak, standartlara bağlı olmak mı yoksa işte kendi düşünce tarzınızı oluşturmak mı? E, daha e, erdemli bir harekettir. E, gelecekte hangisi sizi daha e, saygıdeğer bir insan yapar, öyle söyleyeyim. E, içinde çok farklı e, tiplemeler de var. Hani çalışkan olup e, geleneğe bağlı olan e, bir karakter var. İşte sermaye sahibi bir insan var. Gazeteciler var. Yani gazete tabi biliyorsunuz insanların fikirlerini manipüle etmede bir numaralı araç yayın organları. E, o tarz karakterler de var. Yazarlar, sermaye sahipleri, yine diğer mimarlar gibi. Ve bunların arasındaki işte e, bir nevi fikir e, ne derler fikir e, karşıtlığının e, yazar tarafından aslında sonunda e, yani yazarın tabii bize vermek istediği mesaj e, mesajı aslında alıyoruz kitaptan. E, öyle bir kitap, mutlaka okuyun. Yani çok fazla anlatmak istemiyorum. Videoda çok uzun olmasını istemiyorum. Uzun videolar e, çok zor oluyor yüklemesi. E, mutlaka okuyun arkadaşlar. Olmadı ileride bir detaylı video da çekeceğim bununla ilgili. Daha detaylı da konuşuruz. Çünkü üzerinde durulması gereken bir kitap. Hani spoiler, yani spoiler okuyanlar için de bir video çekebilirim. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Görüşmek üzere.